Selam arkadaşlar. Eşitsizlik konusu ÖSYM tarzı bir soru. Sorumuza baktığımızda bir dikdörtgen vermiş. Bunun içinde iki tane çivi vermiş. Bunun uzun kenarının 8 olduğunu söylemiş ve çivilerin uzunlukları ile ilgili bazı bilgiler vermiş. Baktığımızda kısa çivinin uzunluğu x kare artı 2x, uzun çivinin uzunluğu x kare eksi 2x. X kare artı 2x olan uzunluk dikdörtgenin uzun kenarından daha kısa olacaktır. Yani x kare artı 2x küçüktür 8. 8'i bu tarafa attığımızda ve çarpanlarını ayırdığımızda x'e x, 4'e eksi 2. X artı 4 çarpı x eksi 2 olacaktır. Bu da küçüktür 0 olacaktır. Buradan bir x değerimiz eksi 4, bir x değerimiz 2 olarak buluruz. Diğer uzun çiviye baktığımızda x kare eksi 2x büyüktür 8 olacaktır arkadaşlar. 8'i yine sol tarafa attığımızda x kare eksi 2x eksi 8 büyüktür 0 olacaktır. Çarpanlarını ayırdığımızda x'e x eksi 4'e 2. X eksi 4 çarpı x artı 2 eşittir 0 olacaktır. Buradan x'in bir değeri 4, bir değeri eksi 2 olacaktır. İşaret tablosunu yaptığımızda kökleri küçükten büyüğe yerleştirdiğimizde eksi 4, eksi 2, 2 ve 4. Birinci denklem küçük çivi olsun. İkinci denklem de büyük çivi olsun. Bu durumda küçük çivinin kökleri eksi 4 ve 2 olduğundan dolayı oradan çiziyoruz. Sadece dahil değil. İçi boş yuvarlak. Diğerinin kökleri de 2 ve 4, eksi 2 ve 4 olduğundan dolayı oralardan çiziyoruz. Dahil değil yine. Birinci denklemimiz artı ile başlıyor. Artı, eksi, artı olacak. İkinci denklemimiz de yine artı ile başlıyor. Artı, eksi ve artı olacak. Birinci denklem bizden küçüktür 0 olan yerleri, yani eksi 4 ile 2 arasını. İkinci denklem bizden pozitif olan yerleri istiyor. Sadece sol tarafı tarasak yeterli. Sağ tarafta çakışan bir yer olmayacak çünkü. Bu durumda iki taradığımız yerin ikisine de baktığımızda çözüm kümemiz eksi 4 ile eksi 2 arasında olacaktır arkadaşlar. Burada sağlayan tek tam sayı da eksi 3 olacaktır. Yani bir tanedir arkadaşlar cevabımız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.